Evet Sualp. beş maç oldu. beş maçta hiç gol yemeden devam ediyorsunuz. Ee, burada hem kalecilerin yeteneği hem de savunmanın ortak bir çalışmasıyla hiç gol yemeden devam ediyorsunuz. Yorumlarınızı alalım.
Ee, çok iyi, çok iyiydik. Bu sezonda şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Hmm, başka bir şey gelmiyor.
Teşekkürler. Cemil. Evet Cemil.
Takımcı, takımcak iyi bir maç oynadık. Yani hepimiz iyiydik. Bu, bu sene yine şampiyon olmayı kafaya koyduk. Şampiyon olduk.
Sana da sorayım. Hiç gol yemeden devam ediyorsunuz. on yedi gol. Ama maçlarda şöyle bir şey oluyor. Sen e, sonradan giriyorsun ama Sualp'e iki top geliyorsa sana da iki top geliyor. İkiniz de başarılı şekilde rakiplere izin vermiyorsunuz. Burada e, antrenmanlardaki çalışmalarınız mı etkili oluyor yoksa ara, e, savunmanın mı başarısı diyelim?
Yani ikisinin de etkisi oluyor. Ama antrenmanlar da tabii ki de yararlı oluyor.
Teşekkürler. Erol. Şu, şöyle dur.
Mehmet abi beni öldürüyor.
Heh. Erol yine bugün gel şöyle. Evet Erol, sen yine bugün güzel bir gole imza attın kornerden. Orada topa bilerek mi vurdun yoksa açıldığını görünce ya da arkaya açayım derken vuramadın da mı gol oldu?
Mehmet abi rüzgar da vardı. Ben rüzgarın böyle gittiğini sanıyordum. İçe doğru vurmuştum. Orta açayım derken rüzgar da böyle geldiğinden arka direğe açacakken girdi. Garip bir gol oldu benim için de. Şaşırdım. Öyle.
Peki gol yemeden on beş puan beş maçta on yedi gol attınız. Yorumlarınızı alalım.
İyi oynuyoruz. Bu sene inşallah şampiyon olup Muğla'ya gidip Muğla'da da şampiyon olup Türkiye veya il birincisi olmayı düşünüyoruz.
Teşekkürler. Başarılar.